Easy. Çıkar vere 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 vere.
Dükkan bir sene oldu ya, kutlamamız lazım. Sayende tatile de geldik.
Çıkar vere.
Muhteşem bir yer. Emeğine sağlık.
Eşele gel kelekamı runi.
Geleceğim. Vallahi muhteşem bir yer.
Rojbaş.
Doğa harika. Ver bana, etrafta alayım. Bu eşimin tuttuğu dört kişilik pansiyon. Keyfe bak. Sen hak ettin bunu vallahi, bir sene oldu.
Sen hak ettin.
Hiç
Sen sen e, evin de dükkanın da demirbaşısın.
<laughs> Hiç ara vermeden bir sene çalıştın. Ev harika. Ortam on numara vallahi muhteşem. Neresiydi burası?
Den liraya. <laughs>
He. Vallahi ben bilmiyorum. Hollanda'nın e, yakın bir yeri. Hollanda içi zaten. Bungalov evleri diyorlar. On numara. Biz daha önce burayı nasıl keşfetmemişiz bilmiyorum. Muhteşem ya.